Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda birinci kat kolon ve ikinci döşemenin beton dökümünden görüntüler paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Tulum kalıp ve asmolen döşeme yapmıştık. Önceki videolarda detaylarından bahsetmiştim. Kolon ve döşemenin betonunu aynı anda döküyoruz. Bir tanesi 1,5 metre genişliğinde perde kolon olmak üzere 11 tane kolonumuz var. İkinci döşememiz birinci döşemeye göre biraz daha büyük. İlk döşememiz 9,5'a 12,5 genişliğindeydi. Bu döşememizde yanlarda biraz çıkma var. 10,5'a 13,7 genişliğinde. Bir tane 2,20'ye 1,5 balkon için çıkma var. Bir de kat merdivenimiz var. Tüm bunlar için 38 metreküp C30 beton ve yaklaşık 130 adet asmolen köpük kullandık. İlk döşememizde 33 metreküp beton ve yaklaşık 120 adet asmolen kullanmıştık. Beton dökümü sırasında ustaların vibratör kullanmasına dikkat edin. Mutlaka kullansınlar. Beton dökümü sırasında yapı denetim ve laboratuvar inşaatınızda bulunuyor. Beton firmasının laboratuvarı da geliyor. Beton araçlarından belirli sayıda numuneler alındı. Bu süreçte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın EBİS sistemi kullanıldı. Elektronik beton izleme sisteminin adı EBİS. Alınan numunelerin içine çip kondu. Bu çipler aracılığıyla bakanlık dökülen betonları ve laboratuvar sonuçlarını kayıt altına almış oluyor. Numune sonuçlarını bir hafta sonra yapı denetim firmanızdan öğrenebilirsiniz.
Videoda lentoları görüyorsunuz. Beton geldiğinde lentolarımızın da betonunu döktük. 20. bölümde lentonun ne olduğundan bahsetmiştim ve kalıbının yapılmasından görüntüler paylaşmıştım. Lento yapılarda kapı ve pencere gibi boşlukların üzerine yatay olarak konulan bloklardır. Taş, beton ve ahşaptan olabilir. Biz betondan yaptık. Yapınızda kaç lentoya ihtiyaç olduğunu hesaplayıp ona göre lento kalıbını hazırlıyorsunuz. Daha önceden lento kalıplarını hazırlayıp demirlerini yerleştirmiştik. Beton dökümünden sonra ustalar gün geçtikçe demir direkleri azalttılar. 8-10 gün sonra da kalıpları söktüler. Yapınızda şömine varsa döşemeye baca tuğlası koymayı unutmayın. Koymazsanız sonrasında şömine için döşemenizi kesmek zorunda kalırsınız. Bu son betonumuzdu. Bundan sonraki süreçte tuğla ve çatı yapımı aşamasına başlayacağız. Bu videomuz bu kadar. Yaptığımız her işlemi sırasıyla paylaşmaya devam edeceğim. Baştan beri neler yapmışız birinci videodan itibaren izleyip görebilirsiniz. Tüm videoları sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Oynatma listeleri bölümüne girip villa nasıl yapılır listesinden tüm videolara erişebilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.